Tokat mağazamızda hiç kimse yokken o vardı. iki bin on dört yılında başlayan satış elemanı kariyeri beklenen kadar uzun sürmese de mağaza açılışında o yoğunluğun içine tereddütsüz girme cesaretini gösterdi. Sakin duruşu, azmi ve kararlılığı ile bilgi işlemin vazgeçilmez ismi oldu. Keskin hafızası ile mağazanın her zaman beyni oldu. O olmadığında mağaza hep biraz eksik kaldı. İlkbahardan sonra medeni halinin değişecek olmasından dolayı ayrı, aramızdan ayrılacak olan arkadaşımız arkasında büyük bir boşluk bırakarak hem S T M'den hem de Tokat'tan ayrılacak. Kendine bütün emekleri ve çalışmaları için teşekkür ediyor, evlilik hayatında mutluluklar diliyoruz. S T M Tokat Bilgi İşlem Şefimiz Mihriban EROĞLU arkadaşımızı alkışlarınızla sahneye alıyoruz.
Evet, e, Mihriban, e, Mihriban'ın yeri gerçekten bende ayrı. Ben Mihriban'ı çok severim. E, Mihriban da Selma ile birlikte başladı. E, yine ben orada olduğumdan itibaren altı yıl beraber çalışma imkanı bulduk. Mihriban e, geçmişte avukat yanında çalışmış. Daha sonra işte bize satışa aldık Mihriban'ı. Sonra bilgi işlemde ihtiyaç oldu. Bilgi işlemi bilmeyen, bilmediği halde geçti. Ki biz Tokat'a gittiğimizde çok farklı bir durum vardı. Yani şu anki mağazacılık formatında çalışmıyorduk. Yani biraz daha mobilya ve beyaz eşyacı gibi çalışıyorduk. Biraz daha karmaşıktı. Bilgi işlem süreçleri falan bu kadar net değildi. Bu kadar rahat şey yapamıyorduk. Bir de çok yoğun bilgi alaka oldu. O zamanlar gelenler bilir işte bazı arkadaşlarımız gelmişlerdi. Gerçekten çok yoğun bir keşmekeş bir iş vardı. Buradan bir başka muhasebeci arkadaşı da götürdük. O da bir süre sonra ayrıldı. O yoğunluğa dayanamadı ama Mihriban bunların hepsine dayandı. Bütün iş yükümüzü çekti. Gerçekten sabrı, kar- kararlılığı, dürüstlüğüyle e, çok e, iyi bir çalışma arkadaşımızdı. İnşallah Mihriban'ı Nisan, Mayıs aylarında e, göndereceğiz, yolcu edeceğiz. E, evlilik nedeniyle güzel bir ayrılık olacak.
Nazar değdi, nazar. otuz iki yıla nazar değdi.
Evet, neyse böyle devam edelim. Sesimizin geldiği kadar. Birazdan gelir galiba. E, Mihriban'a çok teşekkür ediyoruz. Mihriban e, Mayıs ayından itibaren ayrılacak. E, çok güzel arkasında hoş bir seda bıraktı. E, biz kendisine çok teşekkür ediyoruz emekler için. Biz ona hakkımızı helal ediyoruz. Gerçi üç dört ayımız var ama ondan da helallik diliyoruz. E, sağ olsun, teşekkürler. Bir alkış daha rica ediyorum.
Mihriban Hanım'ın da görüşlerini alalım.
Ee, Ben iki bin on dört yılında başladım S T M bünyesinde. Yani ilk başlarken böyle olacağını tahmin etmemiştim tabii ki. Bu kadar uzun yıllar çalışacağımı ben de bilmiyordum. Ama uzun yıllar çalıştım. Yani çalışmak da çok isterdim. Evliliğim nedeniyle ayrılacağım için çok üzgünüm. Yani çünkü S T M ailesi benim bir ailem gibi. Hani evden çıktığım zaman hiçbir zaman hani ben işe gidiyorum edasıyla çıkmıyorum. Yani evime gidiyorum, ikinci evime gidiyorum edasıyla çıkıyorum. Hani ben Ömer Bey'den birçok şey öğrendim ve beni Ömer Bey yetiştirdi diyebilirim yani. O yüzden hani ben onunla çalışmaktan hep mutlu oldum. Yani hep beni hani patronum ya da öyle hissettirmedi. Hep bir abim, abim olarak kabul ettim ben onu. O yüzden ben çok teşekkür ediyorum kendisine bizzat. Ondan sonra yönetim kurulu ailesine teşekkür ediyorum. Böyle bir gece organize ettiklerinden dolayı ben çok mutlu oldum. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz Mihriban Hanım'a.